Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bizi soracak olursanız yine tarlalardayız. Arabaya bindik yine ee, Massey Ferguson yüz altmış beşliğimizin yanına geliyoruz. Üçlü ark aleti var. Ha, mısırların arasına ark açacağız. Şimdi arkadaşım indi. Bu video ile birlikte bundan sonra kanalın ismini Köy Yolcusu olarak devam edeceğiz. Bunu daha önceden ben bu videoları kendi başıma çekiyordum. Şimdi Süreyya arkadaşımla beraber çekeceğiz. Hani tek başıma gerçekten çok zor oluyor. Ee, onun için e, arkadaşımla beraber devam edeceğiz bu videolara. Siz de abone olur, beğenirseniz daha da bir mutlu olacağız. Daha da bir iyi olacak. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada da Köy Yolcusu olarak bir kanalımızı açtık. Yani şu an geldik. <laughs> Yalnız balya almaya gitmişler. Hemen gelecek.
Bak bir şuraya bak bir.
Bu da böyle bir model.
Bu Fransız model diyeceksin. Göster kanka.
Oğlum sen Fransız, sen Fransızlara benzemiyorsun ki.
Mesela arkadaşlar ben Fransız. Kime benziyor?
İtalyanlara. Ben?
Alman. Aradaki yedi fark.
Aa, otlar geldi arkadaşlar. Hızlıca e, traktörü boşalttık. Hemen şu kasayı çıkartıp gideceğiz.
Evet, gidiyoruz.
Gel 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 gel. Gel. Bu, bu makinede hep önüne bakacaksın. Arkana pek bakmayacaksın. Yoksa sırayı bir kaybettin mi mısırları alır toplar götürürsün. Hemen hızlıca uzuyoruz arkadaşlar. Nereye? Gübre ama. Arkadaşlar şimdi gübrelerimizi de aldık. O gördüğünüz çocuklar da bizim çocuklar. Arkadaşlar geldik mısır tarlasına. Hemen işe koyulacağız. Tamam burayı.
Kaldır da bir daha indir be. Tamam dengu ya.
Denk denk. Arkadaşlar şimdi sağ, sağa sola sapmaması için yan kollardan ayarladık.
Dengu şöyle. Ahmet salla bakalım. Oo.
Zımba gibi. Arkadaşlar ağırlık yapsın diye çuval koyduk. Batmıyor. Devam et ba.
Ayarı iyi mi?
Abi böyle toprak hava ya.
Yavaş git. Bak öyle iyi. Bazıları şu şekilde arkadaşlar toprak altında kalabiliyor. Ufak olanlar daha doğrusu. Bunlar kafayı çıkartır. Şimdi arkadaşlar ilk üç sıraya falan yaptık.
Ee, baş...
Şimdi arkadaşlar değiş tokuş yaptık. Öbürkü kitle yerine şu arkadaşlara gittik.
Merhabalar.
Yanında gelirken de güzel kolalarla gitmişler. Ki iyi yapmışlar. Boş gelseler koladık. Şimdi yardıma geldiler. Kolamızı içen devam edeceğiz işlemimize.
He abi lan. Ya babam sulaman sarardı de. Arası, arasını sürme geldik abi, şimdi çayırdayız tarlada.
Arkadaşlar misiri kırabiliyor. Biraz ayar yapıyor. Sen yanına ittirsene bu tarafa doğru. Tamam indir bana. Şimdi devam et. Ben de ağırlık yapıyorum arkadaşlar. Gübre biraz arkadaşlar ağır gelmiş. Yapraklarına biraz zarar vermiş. Şunlar gübre yanığı oluyor bakın. Tarlanın ıslaklığı falan da güzel. Hani sıkıntılı bir durum yok. Şimdi ee, Süreyya da aralarını çekiyor. Ya bazı yerlerde çok ufaklar var. Onlar da gömülebiliyor. Hani ona da yapacağımız bir şey yok. Misirimize geçen gübreyi attık. Şu an e, tarla e, yavaş yavaş toparlıyor. Öbür tarla bizim boyumuza geldi. bir altmış bir yetmiş boyu var şu an diğer iki tarlanın. Oldu. Biz oraya tavuk gübresi çektik arkadaşlar. Verimi daha güzel oldu. Misirin boyu falan da daha güzel oldu. Rengi falan da daha güzel. Burada toparlıyor ama biraz geç toparladı. Oraya e, üre gübresine on kilo attık. Tavuk gübresi olduğu için. Buraya e, üre gübresini yirmi kilo attık. Ama yine de burası bir geriden geliyor. E, tavuk gübresinin verdiği verimi vermedi arkadaşlar. Ve tecrübe ede ede, yani bunları değerlendire değerlendire. İnşallah daha güzellerini yapacağız. Daha iyilerini yapacağız. Şimdi bu sene beş dönüm civarı işliyoruz. Seneye e, o otuz dönüm olur, elli dönüm olur. Yani bu videoları da sizle birlikte bizim bu yaptıklarımıza da şahit olursunuz. Hani böyle misire bakın, gayet Güzel gözüküyor ya. Daha ne olsun. Boyu da benim şöyle bacaklarımda falan, yani diz kapağının üstünde. Ha, burada da birisinin buzağısı ölmüş, atmış buralara. Ee. Oğlum vallahi midem bulandı. Eh, ne kokuyor ya. Arkadaşlar devam. Az bir yerimiz kaldı. Bakın tarlayı şu şekilde yapıyor arkadaşlar. Ortaya kubbe şeklinde. Yani bizim burada ark deniyor. Eskiden mısırın dibine e, toprağı toparlarlardı. Sık olan yerlerde şöyle bir kırk elli santim aralık yer yaparlardı. Bizim burada şey derler ona, kurtarmak derler. Mısır kurtaramın gelemin derler. Öyle e, yavaş yapmak zorundayız. Yaklaşık bu yüz altmış beşlik traktörle e, üç takviyeyle falan yapıyoruz. E, biraz üst viteslere çıkarsan arkadaşlar kırabiliyor. Kırabiliyor. Mısırı da kırdım mı hiçbir anlamı yok. Baya baya sonuna geldik. İyiyim böyle.
Şu mısır bir büyüse, parasıyla otuz beşlik bir traktör alsak.
Nasıl büyüyor? yüz otuz beşlik.
Evet.
Az sağ. Az daha sağ. Aşağıya doğru bir sıra kaldı arkadaşlar. Oraya da yaptık mı finish. Mısırlar gayet güzel. Arkadaşlar bitirdik. Gübremizi attık. Ondan sonra aralarını arkı çektik. Bundan sonra kurudukça su koyacağız. <laughs> Koyacağız değil mi?
Evet.
Kun.
Şükür bu işin de sonuna geldik.
Bu da bizim öğretmenimiz arkadaşlar.
Ee, bu kanal çok başarılı çekimler yapıyor.
<laughs>
Allah bilir.
Olmadı ya.
Konuşamadı. O, olveri, olveri. Bu arkadaşımız evet.
Lütfen abone olmayı unutmayın de.
He, abone olmayı unutmayın de.
Aynen öyle diyecek olmadı.
Ve beğenmeyi.
Abone olmayı unutmayın, beğenin.
Vallahi bir giyinmiş, şuna bak. Sanki tatile geliyor.
Evet, Bodrum Türkbükü'nde olmasak da Hamamaltı tarlasında bulunuyoruz.
Evet.
Çekimlerimiz devam edecek. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilemiyorum çünkü en iyisi bunlar.
Arkadaşlar bu arkadaşımız Onur bekar.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Ee, taliplerini bekliyoruz.
Tarladan işten anlayacak.
Ha, tarladan işten anlayacak.
Evet, inek sağabilecek. Beni kaldırabilecek bir bayana.
<laughs> Onur soyadın ne?
<laughs> Çamlıbel, alttan tire.
Yani olacak.
Asgari ücreti hakkında beş bin beş yüz on.
Tam tahmin ettiğim gibi beş bin beş yüz beş bin yedi yüz civarı bir şey gelir diyordum.
Ha.
beş bin beş yüz geldi. Arkadaşlar alınacak bir şeyiniz varsa alın. Bugünden sonra boku yedik. Artık her şey daha fazla zamlanacak. Arkadaşlar insanlar ha ho ha ho diyor. <laughs>
Gözlükleri iyiymiş ya abi bak.
Tabii ki dostum.
Atasın diyor ya.
Oğlum hem
Yakıştı mı kanka?
Oğlum sana her şey yakışıyor ya.
Vallahi billahi bak. Ay, yiyorum görsen.
Arkadaşlar yan tarlanın buğdayı. Bak.
Sultancım.
Eee, bu sene ekmekler güzel olur.
<laughs> Kamera şuraya bakın arkadaşlar. Şuraya.
<laughs> Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Herkese iyi akşamlar.
Şak şak. Kestik bir daha.
Lütfen abone olmayı ve <laughs> beğenmeyi unutmayalım.
Olmadı.
Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Hepinize iyi akşamlar. Arkadaşlar kanalımıza <laughs> abone olmayı... <laughs> Bir daha. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Hepinize iyi günler.
Kafanı değil.